Arkadaşlar merhabalar. Walken kutu dağıtımı sonuçlandı. Bize de kutular çıkmış. Neler çıktığını göstereyim size. Öncelikle ben neye başvurduğumu göstereyim size. Bir tane süper eleman kutusuna 1200 Walken harcadık onun için. Bir tane de item kutusuna 400 Walken da ona harcadık. Kendi hakkım bittiği için bir arkadaşıma da yine süper başvurması için 400 Walken gönderdim. Bir de yani iki tane kutuya başvurduk. Aksesuar için bir tane de normal süper eleman kutusuna başvurduk. Şimdi bana süper eleman kutusundan bir tane Uncommon Dardino diye böyle bir eleman çıktı. Puanı çok iyi ama speed'i 46, bayağı bir yüksek diğerlerine göre. Bakarız en son fiyatlarına. Bir de aksesuar olarak da ayakkabı çıktı. O da yine Uncommon. Bunun da puanları fena değil. Örnek bakalım. Arkadaşıma da asıl şeyi, bombayı orada patlattık. Epic çıktı. Süper kutuya başvurduk yine. Ve Epic bir tişört çıktı. Buradan bayağı bir kar edeceğiz gibi gözüküyor. Şimdi bakalım bir fiyatlara. Örneğin bir tane Uncommon, bizim elemanımızın puanı biraz yüksek olduğu için mesela speed'i 46, ona dikkat edin. Ona benzer bir tane bulmaya çalışalım. Markete gidiyoruz. Walken olarak veya solo Walken olarak hesaplayalım ki ne kadar harcadık, ne kadar kazanacağız, onu karşılaştırabiliriz. Genesis olacak. Bu kutudan çıkanlar Genesis oluyor. Şu yandaki sembol oluyor zaten. Nadirliğini de Uncommon olarak seçtiğimiz zaman 1260'a var. Biz 1200 harcadık. 1290'a var ama bunların puanlarının düşük olduğunu ben zaten biliyorum. Şöyle biraz daha yukarılara gidelim. Mesela bu ne kadar? 44 var. Bizimkine yakın. Kaça satıyor bu? 1444. Şöyle gelelim biraz daha. 1500'lere bir bakalım. 1450'ye bakıyorum. 44'ten daha az. 46'dan daha az. Yani neyse arkadaşlar, bu kadar araştırmayı 1500'den bence daha fazla eder. Ben onu daha fazla bir rakama satabileceğimi düşünüyorum. 1200'e girsek 300 Walken kar burada. Diğer şeye bir bakalım. Ayakkabımıza bakalım. Önce bizimkinin puanlarına bir bakalım. Speed'i 4, 2, toplamda 7 puanımız var. Satarken bunlara dikkat edin arkadaşlar eğer satacaksanız. 7 puanımız var. Speed'imiz de 4. Yine Uncommon. Pardon, şundan Uncommon'ı seçelim. Walken'ı seçelim daha rahat karşılaştırmak için. Biz bunun aksesuara ne kadar harcadık? Süper aksesuara 400 Walken harcadık. 400'ün üstündeki her şey bizim için kârdır. Bakın en ucuzu 644'ten başlıyor. 4'e 3 olabilir ama bizimki 2'ye 1'di. Demek ki 700, 800 sollara gidecek. 4, 2, 1. Ama bizimki speed'i 4'tü.
Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. 750 sol Walken civarı, 750-800 Walken civarı satılır. 400 Walken'a boş vurduk. 400 Walken civarı da oradan kar. Asıl karımız ama şeyden olacak. Epic bir tişört kazandık. Ona da yine 400 Walken harcadık. Tişörtlere bakalım. Rarity'yi bu sefer ne yapacağız? Epic yapacağız. Onun puanlarına bir daha bir göz atalım. 9, 2, 5. Zaten çok fazla yoktur bundan. Bakın kaç, çok az var. 9, 2, 5. Örneğin şuna bakalım. Hangisi 9'du bizim hafızamızda hiç yok. En baştaki puanımız 9 olacak. Tam tersi. Tam tersi. Yani adamın ilk puanı yüksekse buna da uygun olan tişörtü almak isteyecektir. 9, 3, 4 veya 9, 2, 5 birbirine benziyor. 6 sol demiş bu. Bence ucuz. Bence ucuz. 9'a 7 demiş. Bu 5 sol demiş. Bunlar tabii daha ucuz olanlar. Bence bu fiyatlar çok ucuz. Daha pahalı. Bunu neye göre sıralamış? Walken'a göre sıraladığımız için belki sola göre sıralarsak yani insanlar sadece solla satmak istiyor olabilir. Bakın fiyatlar yükseldi. Örneğin 7'ye 9. 7'ye 9. Bu bizimkine benziyor. Bu 20 sol yazmış mesela. Biraz o da fazla yazmış. 9 3 4. Bizim speed şeyimiz 9 olacak. String'imiz. 9 3 4 bu benziyor. 6 sol yine. Yani bence bu 10 sol, 11 sol civarı satılması gerekir. Zaten çok fazla yok. 10-11 soldan belki satışa koyarız. Bakacağız artık. Tekrar bilgilendiririm ben sizi. Yani karlı bir işlem oldu. Umarım size de güzel kutular çıkmıştır. Siz de yorumlarda paylaşırsanız arkadaşlarımız için bir fikir olabilir. Hangi kutuya başvurdunuz ve size ne çıktı? Yorumlarda birbirimize fikir verelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Karlı bir işlem oldu. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.